Herkese merhaba arkadaşlar. Yuhu! Kanalıma, videoma hepiniz, herkes hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok istenen bir mukbang'i çekiyorum. Özellikle bir arkadaşımızın çok istediği e, sigara böreği, kalem börek, sigara böreği mukbang ve onunla beraber ne konuşacağımı da o seçmişti, söylemişti, çok istiyordu.
Kalem. Kalem börek.
Lütfen dedi utanç verici anılarını konuş. Pek de istediğim bir şey değildi ama peki dedim, hani çok istediği için, çok istiyordu çünkü. Peki dedim, yapalım dedim. Sigara böreğini de kendim yaptım arkadaşlar, ablamdan tarifini alarak. Ee, çeşit çeşit pırasalı, e, peynirli ve patatesli olmak üzere. Bu arada içecek olarak da yanımda çayım var. Şöyle koyayım şuraya. Burada da salatalıklarım, domateslerim var. Bunları da salatalıkları göremiyorsunuz ama burada salatalıklarım var. Evet, e, o zaman hemen hızlı bir giriş yapalım. Önce bir sigara böreğimden alayım. Çıtır çıtır. Çok sıcak gerçekten. Arkadaşlar çok sıcak, elimle tutamıyorum. Galiba çatalla yiyeceğim. O zaman arkadaşlar anlatmaya başlayalım. İlk utanç verici anım okulla ilgili. Okulda servisle gidiyordum arkadaşlar ilkokuluma. Evimize uzak olduğu için. Sonra serviste tabii arkadaşlarla bir adetimiz vardı. Ee, böyle yoldan geçenlere, yani herkes yapmıştır diye düşünüyorum. Öyle küçük küçük dil çıkarmalar.
<laughs> Nişanın tipine.
Sonra
Sonra arkadaşlar ben de tam okulun yanına gelmişiz. Ee, kapıda bir kadın vardı. Arkadaşlar dil çıkarmışlar, yorulmuşlar. Ben devam ediyorum hala. Ee, sonra ona da dil çıkarmıyorum diye. Ee, o gün de yeni öğretmen gelecekti. Muhtemelen tahmin ettiniz şu an. Ee, sınıfa bir girdi benim dil çıkardığım kadın. Ben yerin dibine girdim. Bu arada arkadaşlar demin göstermeyi unuttum. Demin yediğim peynirliydi. Dediğim gibi üç çeşit var. Bu da patatesli. İçi yumuşacık. Dışı çıtır çıtır.
bekledi ya. Beklediği için yumuşadı.
Benimle birlikte aynı serviste benim aynı sınıfta olduğum arkadaşlarım vardı. Onlarla birlikte utan, onlar benim yerime utandı. Ben de kendi yerime utandım. Yani hep birlikte utandık. O zaman ikinci anımı anlatayım. İkinci anımda bir tatil anısı. Size söylediğim gibi daha e, yazlığı almamışken e, başka yerlerde yazlıklar kiralayıp orada tatil yapıyorduk. Balıkesir'e gidiyormuşuz. Bu arada bu da pırasalı. Tatillere gidiyormuşuz arkadaşlar.
Gidiyormuşuz derken
Bir gün hatırladıklarım var.
Altınoluk.
Balıkesir'e gidiyorduk.
Altınoluk. Ne oluyor ya? Mişan, Mişan'ı. Yiyecek misin benimle börek?
Hı.
Yarım kaldı arkadaşlar, konuşamadım, hiç kusura bakmayın. Sonra bir Opet'teyiz. Benzin dolumları yapılan, ayrıca markette, tuvalette olan içinde yerler biliyorsunuzdur. Ben de daha çok küçüğüm herhalde, değil mi?
Dört yaşında falandın.
Hı hı. Sonra sen tuvalete git.
Mola da
Dönüşte
Bizim araba diye.
de yalnız yalnız ablam önceden gitmiş. Ben tekrar yanından böyle paltak paltak geliyorum. Koşuyorum. Başkasının arabasının kapısını aç. Sallamaya başlıyorum açma girmek için.
Zorluyorsun. Zorluyorsun.
Bizim şey zannetmişim ha. Ee, bizim araba. Sonra ablamlar, annemler falan çık- e, çıktılar, beni almaya geliyorlar. O başkasının arabasının kapısından. Ben şaşırmışım. Aa, bizim araba değil mi? Siz nereden geliyorsunuz falan diye.
Annem seslendi sana ya.
Hmm.
Kendisi annem seslendi.
Ama annem seslenmiş arkadaşlar. Yani ben fark etmemişim. Ben hala kapıyı zorlamaya devam ediyorum. <laughs>
Kendisini kebap.
Peynirli galiba. Hı hı. Hı. Aslında ben çok yönelik değilim utanç verici anılarımı anlatmaya. Çünkü insanların utanç verici anıları rezillikleridir.
Çocukken yapmışsın olsun. Önemli değil.
Ve asıl da çok şey yaptığım, e, güldüğüm bir anımız yazlıktaki arkadaşlarımla.
Bu ne zaman oluyor? Geçen yıl mı? İki yıl önce mi?
Oraya oraya taşındığından, taşındıktan bir yıl sonra galiba. Yeni yeni arkadaşlar edinmiştim. Artık bütün siteyle birbirimizi tanıyoruz. Bütün site olarak arkadaşız arkadaşlar. Sonra bir gün yine arkadaşlarla toplanmışız. Dedik ki ilk önce Almin arkadaşımla benim aklımdan çıkmıştı.
Sessiz.
Bir gün dedik ee, böyle siteyi gezelim, sitenin bahçelerini, kapının önüne dedik falan. Bütün teyzeler biz tanıyor, toplayalım bir şeyler dedik. Onlarla dedik sonra salata malata bir şeyler yaparız. Düşünceye bak.
Linç tayfa gelecek şimdi. Her yediğini gösterme artık. <laughs>
Sonra arkadaşlar neyse e, bir şeyler topladık falan böyle üzüm müzüm salkım malkım. Yok elmadır armuttur.
Nane.
Sonra geldik bir baktık. Bir tane böyle bir ağaçlarla kaplı bir yer yapmışlar. Sihirli dünya gibi her yer kapalı. İçeriden şeftaliler görünüyor. Bizim de ağzımızın suyu akmaya başladı. Erkeği olsun kızı olsun bütün arkadaşlarımız böyle bakıyorlar.
Sonra.
Sonra arkadaşlar birkaç arkadaş diyor yok girmeyelim. Birkaç arkadaş diyor yok girelim.
Hı.
Çayı da çok severim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar iki arkadaşımız girmeye kalkıştı. Biz de tabii peşlerinden geliyoruz. Ee, söylesem mi adlarını, bir rahatsızlık olmaz herhalde.
Söyle söyle.
Ee, Onur'la Rüzgar arkadaşlarımız e, şeftali şeyinin olduğu yere girmeye çalışıyorlardı. Biz de peşlerindeyiz tabii.
Bunlar işte. Bu.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kaza oldu.
Ne kazansın? Ne oldu?
Salatalığı ısırdım. Böyle böyle oldu. <laughs>
<laughs> Olsun, önemli değil. Ben de burada babama peynirli sigara böreğini seçmeye çalışıyorum. Babam da götürüyor. <laughs> Eline sağlık Eylül.
Sonra arkadaşlar peşindeyiz. Kadın da hiçbir şey görünmüyor yani. Perdeleri de çekik. Tam bir adım atacağız. Cin gibi belirdi böyle camda.
Hı.
Biz böyle aa diye. Bir yandan birbirimize sesleniyoruz. Çıkın oradan çıkın, kadın görecek sizi.
Kadın görmese de duydu zaten.
Duydu zaten görmese de.
Sonra?
Bağırıyor arkamızdan. Biz yokuş aşağı koşuyoruz, arkamızdan bağırıyor. Yam yam mısınız? Neden benim bahçeme saldırıyorsunuz? Yam yamlar insan yer diye düşünüyorum.
Teyzeciğim buradan izliyorsan bence biz kötü bir şey yapmadık. Yani çocuk hevesidir.
Göz hakkı.
Şeftalilerin de çok güzeldi yani. Bir tane çalmıştı. <laughs> Bir tane almış. Bir tane almış admin arkadaşımız yolda giderken böyle yaptı. Ben bir tane şeftali aldım. Bizim nasıl gözler belirdi. Hemen anneme götürdük elmaları falan. Annem hepsini doğradı böyle.
Tabii biz nereden geldiğini bilmiyoruz. Meğerse.
Sonra annem dedi ki kız dedi siz bunları nereden aldınız? Hani e, tanıdığımız arkadaşımızın annesi babası hani onlar mı verdi falan diyor. Yo biz bütün siteden bahçelerden topladık. Annem de yapıyor. Ay diyor siz ne yaptınız, insanların günahına mı girdiniz? Hepsini geri alacağım alsaydık yedik tabii ki. Aslında benim çok utanç verici anım var ama anlatılacak gibi değil. <laughs> Abla neden böyle şeyler yapıyorsun?
Ben biliyorum aslında en utanç verici. İkimizin de çok anları var da anlatılacak gibi değil. Dediğin gibi <laughs> anlatılacak olanlarını seçtik. <laughs> Gelir. <laughs> Neyse. Hadi kapanışı yap. Biz kriz geçiriyoruz şu anda.
Ben sana vermez ki.
Hadi.
Buharını görüyor musunuz bilmiyorum ama görünmüyordur kesin, boşuna uğraşıyorum.
Olsun.
Hmm. Arkadaşlar bugün de en utanç verici anılarımı anlatırken sigara böreklerimi yedim.
Kendi yaptığın sigara.
Kendi yaptığımı da ekleyeyim hemen. Ee, en utanç verici anılarımı anlattım. Çok eğlendik, çok konuştuk. Hem de en sevdiğim sigara böreğimi yedim. Çayımı da içiyorum. Hmm. Ellerime sağlık. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, buradan like atmayı, yorum atmayı, özellikle düşüncelerinize, sizin en e, utandığınız anılarınızı ne yorumlara onu anlatmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.